Şimdi çok iyi yerdeyiz. Peki gelecek nasıl olacak? Benim tahminimi söyleyeyim. O kadar muhteşem bir zıplama olacak ki arkadaşlar. O kadar muhteşem bir sıçrayış olacak ki. Son 25 yılda olup bitenleri düşünün. Şu cep telefonu ilk ne zaman çıktı? Düşünün. Ne zaman? 95 falandı değil mi? 94-95 o civarında. Takoz gibi şeyler vardı. Ericsson'lar. Şimdi herkesin elinde ya bilgisayarlar ya laptoplar. Bak bunlar son 25-30 yılda oldu. Peki önümüzdeki 15-20 yılda ne olacak? Bir tane Japon bilim adamı var. Onu çok güzel anlatıyor işte ne olacağını. Artık cep telefonları ve bilgisayarlar, laptop falan görmeyeceğiz dünyada. Sadece belki bir gözlükle ya da bir çiple, düşüncelerimizle, niyetimizle ekran açacağız. Boşluğa haberleşeceğiz. Her şeyle, her an. Ve asistanımıza, robot asistanımıza komut vereceğiz. İstediğimiz her şeyi öğreneceğiz ve istediğimiz her şeyi ona yaptıracağız arkadaşlar. Çok kısa bir süre sonra, ben diyeyim 20, siz deyin 30 ama 100 değil. Giyim, kuşam sorunu kalkacak, yiyecek içecek sorunu kalkacak arkadaşlar. Neyin peşindesiniz yani? İlla da savaş mı çıkmak istiyorsunuz? Sadistik bir psikolojiniz mi var? İlla da insanlar açlıktan kırılsın mı istiyorsunuz? Ben hep söylüyorum ya. Bizim kaç sene önceydi? 2018'di, hiç unutmuyorum. Bir tane televizyonda programa çıkan biri, ismini vermek istemiyorum şimdi. Onu da kötü hissettirmeyelim. Ya Mayıs ayında Türkiye kan gölüne dönecek dedi ya. Mayıs ayında. Kan gövdeyi götürecek dedi ya. 2018'de yine elektrikler sönecek, aman dikkat dedi insanlar ya. Pil, yiyecek içecek barındırın dediler. Bu 18'de ya. Covid'de işte yeni. Stok yapın dediler. Pil bulundurun dediler. Kaçtayız şimdi? 24'te. 18, 24'e varmaya ne ister? <laughs> Matematiğim de çok iyi değil. 18'e 2 ilave edersen 24 daha 6 yıl olmuş arkadaşlar. 6 yıl.
6 yıl olmuş. Bunlar olmadı. Bir de finansal kıyametin duyurusunu yapan insanlar var. Finansal kıyamet. İşte resesyona gireceğiz, bankadan para çekemeyeceksiniz, paranı kullanamayacaksınız falan filan. Ha bugün ha yarın. Bunu söyleyenler 10 yıldır bunu tekrar ediyor arkadaşlar. 10 yıldır tekrar ediyor. Şimdi dünyada özellikle savaş çıkarmak isteyen ve savaşın bitmesini istemeyen bazı kesimler, devletler vesaire var. Ama bundan sıkılan, bunalan insanların sayısı savaş çıkarmak isteyenlerden çok daha fazla. Bir süre sonra artık diyecekler ki kardeşim biz bu yapay savaşları istemiyoruz. Bıktık bundan. Siz silah satacaksınız, siz ekonominize, paranıza para katacaksınız diye bu insanların ölmesini istemiyoruz. Bu şiddete izin vermiyoruz diyecekler. Diyecekler bunu. Bak eğer bir yerde savaş oluyorsa kimlerin yüzünden oluyor musun? Senin, benim, onun yüzünden oluyor. Karamsarlığımız, boş vermişliğimiz yüzünden oluyor. Bak karamsarlığımız ve boş vermişliğimiz. Şükürsüzlüğümüz yüzünden oluyor. Günü sevinçle, mutlulukla, iyilikle, hayırla başlamak istemememiz yüzünden oluyor. Battık, bittik, öldük, geberdik, mahvolduk diye başlamamız yüzünden oluyor. Allah kahretsin dememiz yüzünden oluyor. Hep şikayet, hem ilenme yüzünden oluyor. Çünkü egomuz ondan besleniyor. İnsanların egosu ondan besleniyor. Karamsar düşünceler. Geçmişten getirdiğimiz, geçmiş atalardan aldığımız bu karamsar düşünceleri, açlıklarla boğuşan, savaşlarla boğuşan, hastalıklarla boğuşan, yoksulluklarla boğuşan atalarımızdan bize kalan bu DNA kayıtlarını bırakmak istemediğimiz için oluyor. Ataları bırakmak istemiyoruz. Onlarla bir bütün olmak istiyoruz. Bir olmak ve bütün olmak istiyoruz. Biz sürümüzden ayrılmak istemiyoruz çünkü. Bu savaşları kim şu anda, bölgesel şu anda savaşlar, bölgesel savaşları, bu yıkımları, bu bombalamaları Gazze'deki. Sadece İsrail mi oluşturuyor? Sadece Yahudiler mi yapıyor? Siyonistler mi yapıyor? Yahudilerin hepsi de değil. Siyonistler. Onların yüzünden mi oluyor? Hepimizin yüzünden oluyor. Bak onlar ne kadar kötü, biz ne kadar iyiyiz. Yok öyle bir şey.
Hepimizin yüzünden. Nasıl? Az önce söylemiştim. Karamsarsan, şükür içinde değilsen, sürekli lanet okuyorsan, sevgisizsen, dedikodu yapıyorsan, yargılıyorsan, tembelsen, düşünce tembeliysen, okumuyorsan, araştırmıyorsan, senin yüzünden oluyor. Bizim yüzümüzden oluyor. Kim okumuyorsa, araştırmıyorsa, yargılıyorsa, basit, kaba düşünüyorsa, kim hayatını değiştirmek, güzelleştirmek için bir çaba göstermiyorsa, gerçek bir çaba göstermiyorsa, işte oradaki katliamdan hepimiz sorumlu oluyoruz. Hatta sokağa çıkıp yürüyüş yapmak evet çok takdire şayan bir şey. Ama eve döndüğün zaman şuna bakman lazım. Oradaki Siyonistlerin yaptığının küçük bir parçası bende mevcut mu acaba? Ha? Ben de birilerini kendimden daha aşağı görüyor muyum? Birilerinin iyi bir hayatı hak etmediğini düşünüyor muyum? Kendimi onlardan üstün görüyor muyum? Buna bakmamız lazım. Onlar olmasaydı hayat ne kadar güzel oldu diye düşünüyor muyum? Senin benim onun yüzünden oluyor bu işler. Şöyle bakalım. Evet, verem. Bak hatırlatıyor bir. Arkadaşlar verem diye bir hastalık vardı. İnsanlar sapır sapır dökülüyordu ya. Veremden, veremden. Benim teyzelerimden birisi, çok teyzem vardı benim. 5 tane vardı. Ya annem dahil. Birisi benim çocuktum o zaman gözümüzün önünde eridi gitti. Öldü. Verem ya. Tüberküloz. Yok şimdi dünyada tüberküloz salgını vardı. Tifo, tifüs, dizanteri, veba. Arkadaşlar yüz binlerce insan öldü açlıktan. Ya eğitimsizlik? Şurada kitap arkadaşlar İbrahim Müteferrika kitap. Şurada daha Avrupa'ya baktığın zaman daha yeni. Matbaa yeni. Hatta adamcağız öldükten sonra uzun süre 25 yıl falan ki şeyleri, baskı makineleri kırılmış, parçalanmış. Toplam olarak 10 tane falan kitap basabilmiş adam. Orta Çağ'da bütün Avrupa'da sadece bir ya da iki tane İncil varmış basılı. O da zincirle bağlıymış ki kilisede. Bak İncil. Rahipler ne anlatıyorsa o. Orta Çağ'da.
Cehalet diz boyuymuş. Sonra bu şeyler Anunnakilerden kalan tabletler arkadaşlar, Sümerlerden kalan. Daha yeni çözüldü. Daha yeni çözüldü arkadaşlar. Dünyadan haberimiz yoktu. Biz Yunan mitolojisiyle biliyorduk. Yunan mitolojisi gaydırı gubbak bir şey yani. Tabletler çözüldüğü zaman vay dedik. Dedi insanlar, dünya, Anunnaki diye bir şey varmış ya. Başka bir gezegenden buraya gelmişler. Teknolojik olarak çok gelişmiş varlıklar. Piramitleri yapan onlarmış. Allah Allah. Yazıyor çünkü. Kanıtları var. İlk tanrıların arabalarını yazan meşhur Erich von Däniken yazdığı zaman büyük olay olmuştu. O zamanın şeyiyle 1 milyondan fazla satmıştı. Hiç unutmuyorum. Milliyet Yayınları. Sarsmıştı bizi. Sonra Zecharia Sitchin 10 tane ondan fazla kitap yazdı. Tabletlerden. Şu piramitlerin benzerini kimse yapamıyor. Sonra başka bir sürü yerde öyle yapıtlar var ki arkadaşlar. Onu ve insanların, hele o zamanki insanı yapması mümkün değil. Bak bunlar yeni yeni oldu. Kim bilir ileride ne olacak? Vızır vızır dış uzaydan buraya misafirler gelecek. Biz de oraya gideceğiz. Bu bizim kullandığımız araçlar şimdi bizim için at, eşek arabası ne kadar şeyse, Anadolu ne kadar şeyse, hani komikse bir yerde. Öyle bir şey olacak şu andaki kullandığımız araçlar. Uçan araçlarımız olacak arkadaşlar. Çok uzak bir gelecekten bahsetmiyorum. Çocuklar su çiçeğinden ölüyordu. Benim de bak su çiçeği aşısı var. Buradan aşı oluyorduk su çiçeği. İzi var hala. Şu evdeki konfor arkadaşlar. Buzdolabı diye bir kavram yoktu. Buzdolabı yoktu yani. Tel dolap diye bir şey vardı. Suyu ısıt başımıza leğenle döküyorduk arkadaşlar. Şimdi her yerde banyo sistemi var. Yani ileride ne olacak tahmin et. Nereden baktığına bağlı.
Hep söylüyorum. Bedenimizdeki sadece bir hücreye çok yakından baktığı zaman orada o hücrenin içinde minicik bir tek hücreden bahsediyorum. Çalışan milyonlarca biyolojik varlık var arkadaşlar. Deli gibi çalışıyorlar. Neden? Sevilmediğimiz için mi? Lüzumsuz bir varlık olduğumuz için mi? Saçma sapan bir varlık olduğumuz için mi deli gibi çalışıyorlar? Bir tane hücreden bahsediyorum. Ya organlar? Kalbini yakından böyle çekseler ve sen ona baksan bir saat, böyle ağzın açık bakarsın ya. Hiç durmadan, dinlenmeden atıyor kalbin. Kalp neyle çalışır biliyor musun? Neşeyle. Beyin neyle çalışır? Şükürle. Bağırsak neyle çalışır? Vermekle. Bırakmakla. Geçmişi bırakmakla. Akışa uymakla çalışır. Beyin neyle çalışır? Açık olmakla, yeni fikirlere. Akciğer neyle çalışır? Hayatı sevinçle kabul etmekle. Boğaz neyle çalışır? Gerçeği ifade etmekle. Sadece bir hücreden bahsediyoruz. Sadece bir hücrenin çalışmasını videodan bir yerden bul. Tamam. Al onu, kes kopyala, yapıştır. Yansıt televizyona. Ona böyle bir saat bak. Günde bir saat ona bak. Bir saat sadece. Hadi yarım saat olsun. Hadi 10 dakika olsun. Ondan sonra da çık sokağa, bir karamsar güne başla bakalım. Başlayabiliyor musun? Ona şikayet eden, buna ilenen, Tanrı'ya kızan, bana niye şunu vermedin, bunu vermedin diye. Şu bu değil, sana her şeyi elde edebileceğin bir şey verdi yaratıcı. Her şeyi elde edebileceğin bir şey. Her şeyi elde edebileceğin bir şey verdi sana. Bir. Ya da bu. Neyse. Beden. Değil mi? <laughs> Bazıları diyecek ki, ulan adam mesaj mı veriyor, ne yapıyor? Birilerine mesaj. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani bir de böyle öküz altında buzağı arayan, her şeyden nem kapan tipler var yani. Neden? Yeter ki sorumluluğumu kullanmayayım, yeter ki şükretmeyeyim, yeter ki çalışmayayım, yeter ki düşünmeyeyim, yeter ki ilerlemeyeyim. Ben sadece ve sadece sürüde kalayım, sürüyle birlikte olayım. Onlar ne düşünüyorsa aynı şeyi düşüneyim. Onlar ne hissediyorsa aynı şeyi hissedeyim. Onlar hissetmiyorsa ben hissetmeyeyim diye yaşayanlar var.
Ama, ama, ama. İşte bu kadar güzel haberin arkasından sürüde kalmakta ısrar edenler, insanlığını kabul etmekte ısrar edenler için gelecek, bak onlar için ama pek parlak olmayacak. Sürüde kalmaktan, hayvan yanıyla yaşamaktan, alttaki 3 tane çakra bölgesinde yiyeyim, içeyim, sevişeyim, yatıp uyuyayım diye yaşayan kişiler, ben, benim malım, benim mülküm, benim ailem diye yaşayan, başkasından bana ne diye yaşayanlar için gelecek o kadar da parlak değil. Bak ondan eminim, onu söyleyebilirim. Hatta gelecek değil, şu anda da parlak değil. Olamaz. İmkanı yok. Eşyanın tabiatına aykırı. Eşyanın tabiatına aykırı.